Aha, mazot alalım, mazot. Ah, kakalin, kakalin, kamalya, kaka, kakalin, kamalya.
Öyle değil.
Ha, nasıl?
Kakalin kamaya, kalin, kakalin kamaya.
Maya, ha, Maya gibisin, yemin ediyorum Maya gibisin. <laughs> Ölürüm. Ver şunu, ver bana. Ver. Ha. Oh. Ha. Gel bakalım gel. Ne getirdin bana?
Vallahi abi pek alternatif bir şey yok. Eski işler hep.
Anlat oğlum anlat. Uzun süredir piyasada yokuz. Neler dönüyor alemde, binelim mevzuyu.
Aa bak önce kumar işi var.
Kumar işi. O iş sakat iş. Papaz Nuri sokmaz bizi aleme. Geçeceksin onu bir.
Oto...
Oto ne oğlum, galeri mi?
Yok. Ha, otopark. Otopark işi var bir de. Abi.
Hasan. Sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Ne alakası var?
Sen benimle geçiyorsun Hasan.
Ne alakası var abi?
Ulan bu yaştan sonra bana değnekçi İrfan mı dedirteceksin ha? Başka? Anlat. Başka ne var?
Organ işi var da o biraz pis.
Hasan. Darrak kafalı Hasan. Sana bir eczane açalım oğlum. Hijyenik hijyenik takıl. Olur mu? Ha? Lan oğlum şöyle büyük bir iş yok mu? Ya hep ya hiç işlerden. Ha? Yok mu?
Ha, yeni haplar geliyormuş piyasaya.
Oğlum onu ilk getirenlerdeniz biz.
Yok yok, bunlar yurt dışından geliyor. Bayağı da para var. Haftada 1 milyon dolar diyorlar. Ama şimdi onun nakliyesi falan hani bizi aşar. Nasıl yapacağız?
Sen o işi bana bırak. Nakliye işi oldu say. Sen şimdi git, nereden nasıl yapılıyor bu işler onu öğren bana. Hadi canım, hadi uza. Hepsini kap gel. Hadi yürü. Alo. Müdür neredesin parmaksız müdür? Ne oldu, ne diyor Nisan, alamadın mı hala parayı?
Nisan şirkette yoktu. Muhasebecisiyle konuştum. Bizzat kendi halledecek dedi.
Tamam, ne zaman geliyorsun? Eyvallah.
Herkes kapıyı çalıyor. Buyurun.
Beyefendi, şikayet var hakkınızda. Çok gürültü geliyor odadan. Müşteriler rahatsız.
Kimmiş o insan evladı müşteri? Oldu, tamam. Siz şimdi gidip kendisine deyin ki İrfan Bey çok özür diliyor.
Bakın böyle devam ederse...
Böyle devam ederse ne? Hadi. Hadi siz işinize bakın, ben hallederim mevzuyu. Hadi. Aç kızım müziği. Müziği aç. Aç. K K K Kalin Kamalya. Sıkarım adamın kafaya. K K K Kalin Kamalya. Sıkarım adamın kafaya. Oda servisi. Hizmette sınır yok bende. Aradım, silkelemeye geldim. Alo. Müdür, ne oluyor lan?
Ecevit nerede?
Sıktım, öldü.
Dön lan bana, dön, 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 dön. Dilin çözülmüş ya lan senin.
Dua et de uçkurum çözülmesin.
Ecevit nerede?
Ya ben bir şey yapmadım Takoz. Nisan'ın şirketinden çıkıyordum, orada karşıma çıktı.
Haber aldık ya lan Takoz. Dizi işine girmişsin.
Geç kaldın insan evladı. Diziyi yayına verdik bile biz.
Son kez soruyorum Takoz. Ecevit nerede?
Dedik ya ulan insan evladı.
Ulan son kez soruyorum sana. Hasta etme adamı, yemin ediyorum çarşaf gibi dökerim beynini bu odaya.
Sıktın sıktın oğlum. Bu kampanya bir daha ele geçmez.
Hey İbo.
Sarı. Haber geldi Ecevit'ten. Gitmiş polise teslim olmuş.
Nasıl, ne demekten teslim olmuş?
Ya bir sakin sakin şimdi serbest bırakmışlar. Bir şey yapmamışlar.
Tamam. Tamam İbo, bekle, geliyorum ben, bekle. Gel lan buraya. Gel. Dön arkana. Kalk lan ayağa. Kalk. Nerede görüntüler?
Bende yok. Verdim hepsini.
Düş lan önüme. Düş, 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 düş.
Gir içeri, gir, gir.
Bunu mu çektin lan? Gurur gitti İrfan Efendi. Sıra sende. Vay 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 İrfan. Takoz İrfan, korsan CD işine mi girdi? Araba aşağıda mı?
Ne diyorsun lan insan evladı?
Yürü lan, yürü diyorum, yürü.
Yürü. Lan.
Gir.